Selamun aleyküm. Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Benden büyük abilerime, benden küçük kardeşlerime selam olsun. Şimdi diyorsunuzdur, kim bu ya? Şimdi bu da mı YouTuber'lığa başladı? Yoksa bu da mı artık herkes önüne gelen YouTuber olmaya çalışıyor diyorsunuzdur. Hayır, ben o karakterde, o yapıda bir insan değilim. Ben bu oyunları zevk amaçlı oynuyorum. Zaten işim gücüm var. Kendim PlayStation salonum var. PlayStation, yani zaten bu oyunlara meraklı bir insanım. Zaten konsoldan gelmeyim mobile. Nimo TV'de kendi çapımda yayınlar yapıyordum. FIFA oynuyordum. FIFA'yı bıraktım, PES'e geçtim. 5 aydır PES oynuyorum ve PES de çok hoşuma gitti. Artık Allah izin verirse PES 2022'ye de bomba gibi girmeyi düşünüyorum. Sizlerden tek isteğim beni tanımanız. Sevebilen kardeşlerimiz olur, sevmeyenler olur. Eğer şimdiden yani kimseye bir ayıbımız olduysa affola. Ben kendimi tanıtmak istiyorum. Benim ismim Tuna kardeşlerim, abilerim. Yaşım 27. Ankaralıyım. Doğma büyüme Ankaralıyım. PlayStation işiyle uğraşıyorum. Alım satım yapıyordum. Sonradan Allah izin verdi. Yürü ya Rabbim dedi. Kendi salonumu açtım. Bu şekilde oyunlar oynuyorum. Yaklaşık 12 yaşından bu yana online oyunlara meraklıyım zaten. Bütün oyunları oynadım aklınıza gelebilecek. Şimdi de PES oynuyorum. Yani sizler elimden geldiği kadar yani kayıt vesaireyi bile yani sizler için öğrendim bir şekilde. <laughs> Yeter ki sizlere güzel bir şeyler çıkartabilmek için. Hesabım bu. İşte kendimize göre bir hesabımız var. Çok profesyonel bir oyuncu değilim ama kendime güveniyorum. Oynamaya zaten devam ettikçe de güzel bir şeyler çıkartıyoruz. Sizlere gameplay olsun. İlerleyen zamanlarda yayınıma gelebilirsiniz. Yayınlarda kadro kurma şeklinde videolar çekeriz. Gameplay'ler çekeriz. MyClub ödüllü turnuvalar düzenleriz. Çok güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Allah bana 3 verirse biri sizindir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sıfır takipçiyken bunu konuşuyorum. 1000, 10.000 takipçi olursak, Allah nasip ederse o zaman da bunu bana hatırlatırsınız. Zaten ben unutmam. Hiçbir zaman unutmadım geldiğim yeri. Zaten alt tabakadan, mahalleden büyümüş, buralara gelmiş bir insanım. Hala da müstakil ev, mahallede oturuyorum. <laughs> Yani hiçbir zaman kendimizden bir ödün vermedik. Bu şekilde abilerime, kardeşlerime selam olsun. Ankara'dan eğer beni izleyecek, denk gelecek olan kardeşlerim varsa onlara da selam olsun. Bu bilgilendirme amaçlı bir videoydu. Hani beni tanıyın, bu kim, Kafasına <laughs> önüne gelen YouTuber oluyor demeyin arkadaşlar. Ben bu oyunları yani senelerdir, yani işte yaşım 27, 12 yaşından bu yana oynuyorum. Yani severek oynuyorum. Elimden geldiğinde en iyisini yapmaya çalışırım her zaman. Hiçbir zaman yani kötüsünü oynamam. En iyisinin en iyisini oynamaya çalışırım. Çünkü oynuyorsam her zaman en iyisini oynamak isterim. Bu şekilde Nimo TV'de de yayınlarım oluyor. Orada da artık beraber gelirseniz, yani yavaş yavaş büyümeye başlarsak, zaten orada da 600 takipçiye yaklaşık takipçim var. Beraber videolar çekeriz, kadro kurma görevleri yaparız, gameplay'ler çekeriz. Bu şekilde tekrar benim ismim Tuna, yaşım 27, Ankaralıyım. Benden büyük abilerime, benden küçük kardeşlerime selam olsun. Bir de okulları da açıldı. Hani çok bir şeyler beklemiyorum. Olsun. Yani 100 takipçim bile olsa benim kardeşimdir, benim olsun. Zaten kanalın ismini dostlukla başladım. Her zaman dostlukla devam edecek. Şimdiden beni tanımış olan abilerime, kardeşlerime selam olsun. Bu bilgilendirme amaçlı bir videoydu. Şimdi gameplay çekmeye çalışacağım. Editleyebilirsem, güzel bir şey yapabilirsem kanala ilk gameplay'imizi de yükleyeceğim. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Şimdiden selam olsun bütün kardeşlerime, abilerime. Bu videoyu burada bitiriyorum. Allah izin verirse güzel gameplay'ler gelecek. Şimdiden hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Hayırlı oyunlar, hayırlı günler abilerim, kardeşlerim.